Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilgi çekici ve eğlenceli bir deney yapacağız. Hazır mısınız?
Hazırız.
O zaman başlayalım. Deneyimiz için bir tane kağıda, bir tane makasa, birkaç boya kalemine, bir tane su koymak için kabımıza ve bir miktar suyumuza ihtiyacımız var. Bunları kenara çekelim. İlk önce deneyimizi yaparken bize çiçekler lazım. Birkaç tane çiçek çizeceğiz ve boyayacağız. Ben de bir yandan kesmeye başlayayım. Evet, sen de bunu topa dönüştür bakalım.
Bir çok.
Bir topumuz oldu. Şimdi bunu da topa dönüştür.
Bir, iki, bir, iki tane.
İki tane olmuş. Bunu da yap bakalım kaç olacak. Çiçeklerimizin büyümesi için nelere ihtiyacı vardı?
Şöyle.
Suya ihtiyacı var. Başka? Güneşe, değil mi? Güneş onları büyütüyor.
Hı hı.
Peki başka neye ihtiyacı var? Bir de tertemiz havaya ihtiyacı var. Bunlar olduğu zaman çiçekler ne oluyor?
Açıyor.
Açıyorlar, büyüyorlar. Çok güzel rengarenk etrafımızı süslüyorlar, değil mi? Şimdi bakalım bizim çiçeklerimiz de güzel güzel açıp büyüyebilecek mi?
Evet.
Bunu da al. Evet, çiçeklerimiz hazır. Bunları kaldıralım.
Bir, iki, üç, dört, dört tane.
Dört tane topun oldu. Bunu da yap.
Kaç tane olacak? Mesela kaç tane topumuz olacak?
Hadi bakalım.
Sayın bakalım kaç. Bir, iki, üç, dört, beş. Beş tane çapımız.
Evet, şimdi çiçeklerimiz hazır. Ne yapacağız bu çiçekleri biliyor musun?
Hı hı.
Böyle yapraklarını katlayacağız.
İşte benimki dersin.
Seninki de hazır mı?
Hı hı.
Harika. Evet, hepsini katladık. Çiçeklerimizi kenara koyalım. Şimdi suyumuzu hazırlayalım. Yavaşça gel. Şöyle. Evet, bu kadar su yeter.
Tamam.
Şimdi ne yapacağız? Bekliyorsun. Ben sana göstereyim. Hı. Bu bizim suyumuz. Çiçeklerimizi yavaş yavaş suya bırakacağız bu şekilde. Bakalım ne olacak? Bak bakalım ne oluyor çiçeklerimize. Ne oluyor? Yaprakları açıyor sanki. Gördün mü? Çiçekler suyu görünce ne yaptı?
Açtım.
Yapraklarını açtı. Evet, çok eğlenceli değil mi?
Hı.
Dışarıdaki toprakta yetişen çiçekleri de ne yapıyoruz? Sularını verince yapraklarını açıyorlar, büyüyorlar. Gördün mü? Evet. Deneyimizi beğendiyseniz siz de evinizde uygulayarak çocuğunuza gözlem yapabilirsiniz. Böylece çiçeklerin suya nasıl ihtiyacı olduğunu deneyerek görmüş oluyorlar.
Kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.